Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dev ebebek alışverişimi paylaşacağım. Aldığım ürünleri size gösterip tanıtacağım. Arkadaşlar öncelikle Prima'nın iki numarasından altmışlı iki adet aldım. Bunun fiyatı, tek fiyatı altmış dokuz lira. İçerisinde altmış tane var. Tanesi bir lira sıfır yirmi kuruşa falan denk geliyor. Arkadaşlar bebek deterjanı olarak Unibaby kullanıyorum normalde. Ama A B C markasını gördüm. Kokularına baktım ve çok beğendim. Ee, bu sıvı deterjan olan kırk beş yıkama. Bunun fiyatı otuz beş lira. Bu yumuşatıcıysa, e, otuz yıkama üç litre. Bunu da on yedi liraya aldım. Şöyle indireyim. Sonrasında ebebekten şöyle çıt çıtlı bir body aldım. Bunun fiyatı on dört doksan dokuz, on beş lira. Böyle bir takım. Bunun fiyatı elli lira. Yaz geldiği için böyle kısa kollu almaya dikkat ettim. Şöyle bir tişört aldım. on beş lira. üç ay aldım. Bebeğim şu anda iki aylık ama üç ay tam olarak oluyor. Hatta bazen altı bile giydiriyorum. Şöyle çıt çıtlı atlet aldım arkadaşlar. Bunlardan beş al dört öde kampanyası vardı. O yüzden iki tane kısa kollu, üç tane de atlet şeklinde aldım. Şu şekilde. Bunu da koyayım. Şöyle kısa kollu çıt çıtlı bir body aldım. Gördüğünüz gibi bunu altı aylık aldım. Çünkü üç aylar çok küçük. Ebeveyn, e, kalıpları küçük arkadaşlar. Hani çocuğunuz varsa bir üst ay olarak alın. Bunun fiyatı da on altı lira. Şöyle bir çıt çıtlı aldım. Bunun fiyatı da altmış beş lira. Yine şöyle bir tulum aldım. Bunun fiyatı bu indirimdeydi arkadaşlar. kırk liradan yirmi liraya düşmüş. Şu şekilde.
Yine şöyle çıt çıtlı kısa kollu aldım. Bunun fiyatı da on altı lira. Şöyle üç aylık bir alt aldım. Bunun fiyatı on üç lira. Arkadaşlar ben çalıştığım için sütümü sağmak zorunda kalıyorum. Ee, şu anda V-Baby'nin manuel el pompasını kullanıyordum. Ondan da memnunum ama o çok fazla zaman ve emek gerektiriyor. Ee, Lans, araştırdım. Lansinoh'un bu süt toparlayıcısını buldum. Bu tutmanıza gerek kalmıyor bunu kullandığınız zaman. Bu sabitleniyor. İş yaparken ya da çocuğunuzu emzirirken çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Fiyatı yüz on liraydı. Şöyle açayım sizin için göstereyim. Tamamen gıdaya uygun olarak tasarlanmış silikonla yapılmış arkadaşlar. Şu şekilde vakumluyorsunuz. Şöyle sıkıyorsunuz. Şöyle göğsünüzü ben kolumda yapabilecek miyim bilmiyorum ama heh, şu şekilde vakumlanıyor ve süt içerisinde toparlanıyor. Bu mesela düşmüyor. Bunu sabitlemenize, elle tutmanıza gerek yok. Şöyle bir askısı var. Bu askısını isterseniz, hani düşeceğini düşünüyorsanız burasına takabilirsiniz. Bu da kapağı arkadaşlar. Şu şekilde kapatıp sütünüzü saklayabiliyorsunuz. Arkadaşlar Baby Plus'ın süt saklama kaplarından aldım. Dörtlü. Şu şekilde içerisinde dört tane var. Bir tanesi yüz elli millik. Bunu buzlukta, dolapta istediğiniz gibi saklayabiliyorsunuz. Dörtlü fiyatı yirmi beş liraydı. Arkadaşlar ben Philips Avent'in cam olan biberonundan aldım sıfır altı aya uygun. Şu şekilde size göstereyim. Ucu bu şekilde. Anne göğsüne en uygun olan, e, emzik ve biberon ucu Philips Avent diye duydum. Okuduğum yorumlarda da bu şekildeydi. O yüzden bunu aldım. Bunun fiyatı da seksen dört liraydı. Kapatayım. Arkadaşlar, e, Philips Avent'in yine emziğini aldım sıfır altı ay. Bu emzik ikili ve şu gördüğünüz şekilleri gece parlıyor. Bunun fiyatı da altmış liraydı. altmış beş liraydı.
Son olarak arkadaşlar We-Baby'nin emzik bandından aldım. Çocuğun yakasına takıyorsunuz ve emziği yere düşmekten kurtarıyorsunuz. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Beni izlediyseniz kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.